Hocam selamlar.
Selamlar.
Bugün yine birçok insanın tartıştığı, karar veremediği, bazı insanların da popüler olmasından kaynaklı doğrudan başvurup hocam ben zirkonyum istiyorum, ben lamina istiyorum diye size başvurdukları bu estetik diş mi? Yoksa kendi orijinal, sağlıklı, doğal dişlerimiz mi konuşacağız?
Peki. Şimdi orijinal diş derken o sağlıklı mı sağlıksız mı oradan başlayacağız bence.
Sağlıklı olmasından göz alalım hocam. Sağlıksız dişlerle hiç işimiz yok.
Tamam, yani dişleri pırıl pırıl, hiç dolgusu, hiçbir şey, çürüğü vesaire yok.
Evet. Genetik olarak mükemmel bir insan kendisi. <laughs>
Düzgün sıralanmış mı?
Evet hocam.
Tamam, o zaman tabii ki kendi dişleri yani aslında tartışmaya açık değil. Ama tabii bazıları takıntı boyutunda işte biraz daha uzun istiyorum, biraz daha beyaz istiyorum vesaire gibi olabiliyor. Yani eğer dişlerinin sıralanması çok düzgünse işte hiçbir problemi yok. Renginden şikayetçi olabilir. Orada beyazlatmayla hastaya yardımcı olunabilir. Tabii ki lamina değil. Laminaya gelmeden önce bir sürü seçenek var. Eğer dişleri sağlıklıysa, görüntüsünden gene de şikayetçiyse zirkonyum kaplama zaten hiç yani masada bile değil. O zaman hani illa bir şey yaptıracaksa laminalardan faydalanacağız. Çünkü laminadaki hazırlık gerçekten çok az. Minimal bir hazırlık. Ama işte çok burada sağlıklı, temiz, beyaz dişlerin olduğunu düşünüyoruz. En temel şey beyazlatma yaptırabilir. Orada formundan işte çok küçükse mesela o küçüklüğünden dert ediyorsa gene lamina yaptırabilir. Belki hiç hazırlık yaptırmadan gene lamina yapılabilir. Ama tabii ki yani hiçbir sıkıntısı yoksa, hiç sağlıklıysa dişleri tabii ki bir şey yaptırmasın hasta.
O zaman hangi durumlarda, lafınızı böldüm hocam.
Bazen
O zaman hangi durumlarda estetik dişler hocam ilk kişiler yönlenmesi gerekiyor?
gerçekten renk problemi oluyor. Yani işte hasta çok beyaz tenli oluyor, dişleri çok sarı oluyor, gri oluyor. Yani şimdi böyle çok renk skalası orada doğada çok geniş. Böyle gri dişler olabiliyor. Kendi içinde bir sürü rengi barındıran dişler olabiliyor. Renk büyük problem. Beyazlatmayla ulaşabileceğimiz şey hastanın kendi dişinin 1 ya da 2 ton daha açık rengi. Hani beyazlatma yaptırdım ben çok wow bembeyaz dişlerim olacak gibi bir şey yok. Eğer hastanın dişleri 1-2 ton açılarak hastayı mutlu ediyorsa tabii ki beyazlatmayla kalıyoruz. Beyazlatmanın hastaya hiçbir zararı yok. Bunu senede bir yaptırabilir. Ama dediğim gibi çok böyle gri dişler olabiliyor. Hastaya çok karanlık görüntü veren dişler olabiliyor. Hasta da bunu kafasına çok takabiliyor. Bu noktada laminaya dönebiliriz. Şöyle söyleyebilirim. Bazen mesela hastanın yaşı bana uygun gelmiyor. Mesela çok erken yaşta yapmayı uygun bulmuyorum. 18 yaşında geliyor, 17 yaşında geliyor. 20'li yaşların başında geliyor. Daha burada karakter bile oluşmamış oluyor. Hasta ne istediğini bilmiyor. İşte burun estetiği yaptıranlar, işte yani gençlerde şu anda çok fazla böyle aynada gördüğü şeyden mutsuz olma durumu var. Çok böyle bir ideal profil çiziliyor. İşte hani böyle olmalısın, böyle görünmelisin. Eğer buysan değerlisin gibi. Çocuklar da buna çok erken yaşta kapılabiliyor. Buralarda ben hani aile bana söylemese bile kesinlikle buna karşı duruyorum. Bir kere karakterin kesinlikle oturmuş olması lazım. Hasta geldi 25-30 yaşına. Çok hafif minör Aşıklıkları var sonra ve dişlerinden memnun değil, dişlerin renginden memnun değil. Mesela en son böyle bir tane hastam oldu. İşte vücut geliştirmeci bir çocuktu. Hasta bunu yaptırmaya kafasına koymuş. Bana yaptırmazsa başkasına yaptıracak. Bazen ben diyorum ki burada ikna etmeye çalışıyorum. Diyorum ki gerek yok. İşte Invisalign'la senin dişlerini sıralayalım, üstüne beyazlatma yaptıralım. Hayır diyor, ben hani dişlerimi yaptıracağım. İşte bunun için geldim diyor. Yani bunun için kalkıp ülkesinden sırf bu iş için geliyor. Bu noktada da benim kendi motivasyonum. Yani bunu gidip böyle abuk subuk bir yerde yaptıracağına düzgün, emin ellerde, gerçekten minimal bir hazırlıkla, işte diş etlerinin sağlığına önem veren, işte kesimin az olmasına önem veren bir doktorda yaptırsın. İlla yaptıracaksa en azından emin ellerde olsun gibi bir kendim iç motivasyonum oluyor. Çünkü bazen gerçekten hastayı yaptırmamasına ikna etmeye çalışıyorum ama illa yaptıracaksa da iyi bir elde olması önemli bence.
Yani hocam şunu anlıyoruz ki aslında her ikisi de sağlıklı. Sadece kişinin neye ihtiyacı olduğu önemli.
Her ikisi de sağlıklı. Şimdi diş etinin sağlığı bozulmuyor. Yani eğer dişler sağlıklıysa bizim üzerine zarar verdiğimiz işte hani bunu yaptırdığından dolayı işte dişlerim çürüdü, iyi bir elde yapıldığında bunu yaptırdığından dolayı diş etleri zarar gördü gibi bir durum söz konusu değil. Ama ne olursa olsun eğer hani bir hazırlık yaptığımızda bu 0,3 milimetrede olsa sonuçta siz bir bunu yani kol bacak gibi düşünebilirsiniz. Bu benim yaptığım iş aslında ama hani bunu ben çok samimiyetle söylüyorum. 0,3 milim de olsa bütün dokular kıymetli. O yüzden dediğim gibi eğer vazgeçirebiliyorsam, başka bir şekilde mutlu olabiliyorsa sağlıklı dişlerde mutlaka başka türlü ikna etmeye çalışıyorum. Ama bir de aksi olan durumlar var. Benim yapmaya teşvik ettiğim durumlar. Şimdi hastada çok büyük dolgular oluyor. Kırılmaya müsait dişleri oluyor. Çürüye çok yatkın oluyor. Arayüzleri temizlememiş, işte arayüzlerde yeni çürükler var vesaire. Burada da bazen de koruyucu olarak uyguladığımız durumlar oluyor. Ya da mesela çok kanal tedavili ve dişlerinin çok büyük kısmını kaybeden hastalar oluyor. Burada da kron yaptığımızda kuvvetler daha eşit dağıldığı için, daha dengeli dağıldığı için atıyorum birkaç sene sonra kırılıp, derinden kırılıp dişinden olabilecek hastayı o dişini çok daha uzun süre kullanmasını sağlayabiliyoruz.
Hocam kıymetli bilgiler için çok çok sağ olun.
Rica ederim Ekrem.
Bir sonraki hafta da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.